Selam Blinkler, videoya hoş geldiniz. Bugün Lisa, hayatımın dönüm noktası, Blackpink üyeleri ile tanışmaktı, videosu ile karşınızdayım. Videoyu beğenirseniz kanala abone olup videoyu beğenmeyi unutmayın lütfen. Elle China dergisi bir video tanıtımında Blackpink'ten Lisa'nın Aralık sayısının kapağında yer alacağını açıkladı. Lisa'nın fotoğraf çekimi için poz verdiğini gösteren video hem Twitter'da hem de Çin'in Twitter benzeri Sina Weibo adlı sitesinde hızla popüler olmaya başladı. Videoda K-pop süper yıldızı küresel marka elçisi olduğu Fransız lüks markası Celine'in kıyafetlerini giyerken görüldü. Ayrıca Elle China resmi Instagram hesabından fotoğraf çekiminden bir kare paylaşıldı. Bunun yanı sıra Elle China için gerçekleştirilen röportajda Yıldız, çıkış yapmadan önceki stajyerlik anılarını hatırladı ve kariyeriyle ilgili deneyimlerini ve duygularını paylaştı. O zamanlar her şey bir yarış idi. Rekabet vardı. Şahsen rekabetin iyi bir şey olduğunu düşünüyorum. Rekabet, sizi kendinizi aşmaya iten bir şey. Bu sayede daha yüksek bir çaba gösterme motivasyonu oluşabilir. Kendinize şunu söyleten pozitif bir enerjiye sahip olabilirsiniz. Daha iyisini yapmak istiyorum, kazanmak istiyorum. Başka bir perspektiften rekabet, insanların istediklerini elde etmek için daha çok çalışmasına yardımcı olur. Büyümenizi ve daha çok gelişmenizi sağlar. Lisa, bu bakış açısını Çin reality şovu Youth With You ikinci sezonunda mentor olduğu zamanlarda stajyerler ile paylaştığını da sözlerine ekledi. Ayrıca herkesin zor zamanlar yaşadığını, ancak Blackpink'in diğer üç üyesi ile birlikte birbirlerine olumlu bir şekilde güvendiklerini ve desteklediklerini de belirtti. Haydi, kesinlikle ilk çıkışımızı yapabiliriz. Özellikle kendi anılarını tekrar gözden geçirmek isteyip istemediği sorulduğunda, Lisa şu cevabı verdi. Yaklaşık eğer zamanda geriye gidebilseydim stajyer olduğum zamana geri gitmek isterdim. Böylelikle o zamanı daha iyi değerlendirebileceğimi düşünüyorum. Bunu bir hafta boyunca bir hafta boyunca yaşamak güzel olurdu fakat bir gün bile yeterli olurdu. Hayatında ne zaman bir dönüm noktası yaşadığı sorulduğunda Lisa, Y G seçmelerine katıldıktan sonra hayatımdaki dönüm noktasında Blackpink üyeleri ile tanışmak olduğunu söyleyebilirim. Ailem on dört ila on beş yaşımda Kore'ye tek başıma gideceğimden çok endişeliydi. Fakat burada grup üyeleri ile tanıştım. Neyse ki şans eseri, stajyerlik dönemimin tadını çıkarmak ve engelleri aşmak için onlarla tanıştım. Lisa ayrıca Covid on dokuz nedeniyle konser verememekten duyduğu üzüntüyü de dile getirdi. Blackpink'in dünya turu sırasında sahneye çıktığı her seferinde mutlu hissettiğini de belirtti. Video bu kadardı Blinkler, abone olup videoyu beğenirseniz sevinirim.